Dede.
Aç hadi.
Ay. Yemek yemekten açamadım ya.
<laughs> Açamadım bir dakika. Yanlış yere girdin değil mi? Hı. Şimdi bas.
Hayır. Ben Kazım Usta sevdim.
Beyaz açsaydın canavar olanı.
Hayır ben Kazım.
Onu bayıltırdık ama.
Ama ben Kazım Usta çok sevdim.
Tamam, bu da bayılıyor mu? Şöyle indir birazcık tabletini.
Bayılsın. Ha?
Dur, bunu da aynı bayıltalım.
Hı.
Şimdi. Yo, yanlış yere girdik. Ahmet Umut yanlış yere girdirttirdin beni. Heh, dur.
Bu.
Şimdi şurada biraz kızart bakalım ekmeği burada biraz.
Bu. Ya.
İyi görünmüyor ki. Niye böyle oluyor ya?
Yeter. Tamam.
Şimdi biraz da şeyde biraz da şunda kızart. Oy, o haşlama mı? Haşlama dur. <laughs>
Haşlamayayım dur.
Dur haşlama anneciğim.
Haşlamayayım.
Biraz da şunu da kızart.
Yaptım. Aa, dur bir şey unuttum. Bunları koymak istiyorum. Tamam. Hadi.
Onları tabağına koysun, ondan sonra yap. Bekle. Hı, şimdi burada at bunların hepsini.
Bayılmadım.
Bayılmadı. Bak şimdi öbür beyaz canavarı seçer misin? Ben onu bayıltmak istiyorum.
Ama ben ama ben hayır.
Beyaz canavarı bir aç. Heh, heh, bunu, bunu seç. Aferin. Şimdi bak onu bayıltacağım, tamam mı?
Ben Kazım Usta sevdim.
Tamam. Ben bunu bayıltayım. Sen de sonra Kazım Usta'yı bayılt, tamam mı? Şimdi şu ekmeğini seçtim.
Tamam. Ee.
Ondan sonra şuradan geldim. Kızartacağım şimdi bu ekmeği.
Tamam. Ay bir şey unuttum.
Yo dur bekle, o soslarını, baharatlarını sonra atacağım.
Hayır.
Şimdi tekrar şu tavada kızartalım.
Hayır ben yapacağım. Tamam.
Kızart. O soslarını şimdi atmıyoruz.
Bu.
Kızart kızart, yağsı eriyene kadar.
Hayır ben ben ben.
Bacaklarını indirir misin azıcık? Bacaklarını indir azıcık.
Görünmüyor anneciğim. Heh. Şimdi dur.
Ben ben de göremiyorum.
Şimdi sen şöyle azıcık dik dur, görürsün. Heh, şimdi şimdi karabiber atıyoruz. Attık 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 attık. Tuzunu atıyoruz. Bir sürü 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 bir sürü. Limon sık şimdi bir sürü. Çok sık çok sık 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 sık. Tamam, şimdi öbür yanındakinden. Hah.
Hangisi? Şu mu?
O siyah aynı.
Tutamam ya.
Dök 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 dök.
Tutamam ya. Tutamam ya.
Çikolata değil annem o.
Ne bu?
Acı sos.
Acı sos bundan da dökelim.
Tamam, şimdi yeşil acı sostan dök.
Tamam. Bu acı çünkü. İki tane acı var.
Şimdi ketçap dök.
İki tane acı var.
Dök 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 dök. Ha, şimdi mayonez.
Şunu şunu.
Şimdi yedir.
Ham yam yam.
Kafanı çek. Bayıldı. <laughs>
Hı. Hı? Hı? Şimdi bunu da
Ay hiç istemedi.
bak şimdi.
<laughs>
Ay bile tütürdü.
Bize mi tükürdü?
<laughs> Şunu yaptım şimdi.
<laughs>
<laughs> Seni seviyorum. Hom nem nem nem. Ne?
Tabletin ekranını batırdı.
<laughs>
<laughs> Dedi. <laughs> Gene ekranını batırdı. Ay, yavrucu hiç sevmedi.
Hepsini sevmiyor. Şuna. Ay bir şey yok bir dakika. Yakam yap. Map. İttana tuturdu.
Evet.
Ham nam nam nam.
<laughs>
İttana tuturdu.
Bay bay yap Ahmet Umut.
Bye bye.
Görüşürüz.
Ne? Ne?
Görüşürüz. <laughs> Hadi bir görüşürüz de.
Görüşürüz.
Ekrana bak, telefonu. Şuraya.
Bye bye.
Şuraya.
Mm.
<laughs>
Mm. Mm.
Ha.